Bir de Y P G'den bir mesaj var. Y P G'den gelen mesaj da kimden? İşte Öcalan'ın manevi babamdır, manevi oğlumdur dediği, Abdi'nin de Öcalan için manevi babamdır dediği bir yapı. Mazlum Abdi'den bahsediyoruz. Y P G'nin başındaki isim. Şimdi o da Avrupa'daki bir gençlik programına bir mesaj yolluyor. Bakın bu aralar Tişrin Barajı bölgesi, Rakka, Haseke o bölgelerde bazı çatışmalar yaşanıyor. Yani Suriye ordusuyla, Suriye güçleriyle Y P G arasında çatışmalar yaşanıyor. Deir ez-Zor'dan da benzer haberler geliyor. Bir karışıklık var orada ve Mazlum Abdi aslında diyor ki böyle olabilir, yani başka çatışmalarda çıkabilir diyor. Bakın. Yine ademi merkeziyetçilik vurgusu var. on dört yıl Suriye için on dört yıl savaş yeterlidir. Artık demokratik, ademi merkeziyetçi ve çoğulcu bir sistem kurulmalıdır. Her halkın kendi yerini bulacağı yeni bir Suriye inşa edilmelidir. Suriye artık iki bin on bir öncesinin Suriye'si olmayacak. Suriye artık eskisi gibi olmayacak diyor. Bizler bu davanın tüm neferleri olarak her şeye hazır olmalıyız. Ancak aynı zamanda diyalog yoluyla savaşın yeniden başlamaması için de çalışıyoruz. Yeni dönemde siyasi çözüm ve diyalog yolunu zorlayacağız ama her ihtimale de hazırlıklıyız. Çatışmaya hazır, hazırlıklıyız diyorlar. Çatışmaya hazır olun diyorlar. Yani Y P G ile Suriye ordusu arasında da biz önümüzdeki günlerde belki daha yoğun çatışmalar da göreceğiz. Ve bunun sonucunda belki de bir masaya oturma olacak. Onun sonucunda Y P G'nin kazanan taraf olma ihtimali sanki kuvvetli de gibi görünüyor farkındaysanız.